Merhaba, ben Türkiye Teknoloji Takımı Üsküdar Deneyap Atölyesi'nden Derin Sarp Seçer. Biz bugünkü deneyimizde su arıtma cihazlarında çoğunlukla kullanılan ve akvaryum malzemeleri satan mağazalarda kolaylıkla bulabileceğimiz aktif karbonun suyu kirletici etkilerden nasıl ayırdığını anlamaya çalışacağız. Aktif karbon suyun içindeki yabancı maddeleri yüzeyinde tutarak sudan ayırır. Bu deneyde ihtiyacımız olanlar. Önceden işaretlediğimiz bardaklardan küçük A ve küçük B olanlara birer tatlı kaşığı karbon ekledim ben önceden. Şimdi de renkli içeceğimizden ekliyoruz. Ben göz kararı ekleyeceğim. iki çorba kaşığı. Bu bizim orijinal bardağımız. Şimdi bunu beş dakika bekleteceğim. Bunu da bir saat bekleteceğim. Şimdi beş dakikamız geçti. Süzüntümüzü kontrol edelim. Süzgeç kağıdına döküyorum. Tekrar merhaba. Bir saatlik süremiz de tamamlandı. Şimdi B kabındakini süzgeç kağıdından geçirelim. Bakın gördüğünüz gibi neredeyse saydam. Bir saat sonra tamamen renksiz olduğu söylenebilir. Renkli sıvı aktif karbonun yüzeyindeki çatlaklar boyunca ilerleyip gözeneklerin içine girdi ve renk verici moleküller karbon yüzeyinde tutundu. Bakın karşılaştıralım. Bu orijinal hali. Bu beş dakika bekletilmiş, bu da bir saat. Sevgili arkadaşlarım, ben evdeki vaktimi bu şekilde değerlendiriyorum. Siz de benzer çalışmalar yapıp bizimle paylaşabilirsiniz. Evde kal, birlikte başaracağız Türkiye'm.